Bugün Mersin'in Tarsus ilçesinin Kütüklü mahallesinde, Kütüklü köyünde muz dikimi yapıyoruz. Çeşidimiz Grand Nain. Yenileme yapıyoruz. Daha önce e, dikilmiş, beş yıl kadar ürün alınmış e, seramız. Seramızı söktük. E, hazırlık yaptık. Fidelerimizi ayarladık. E, dikimimizi yapacağız. Fidelerimiz şu şekilde. E, şu an fidelerimizi dağıttık. E, çukurlarımız şu şekilde. on santime yirmi santim ebatlarında fidelerimiz şunlar. Yaklaşık bir on santim on beş santim boyutunda fideler. Fidelerimiz biraz küçük. Bu mevsimde e, fide bulmak sıkıntı biraz. E, doku kültürüyle e, yetiştirilmiş ya da alınmış, e, yapılmış fideler. E, virüsten, e, nematottan ari, temiz, sağlıklı fideler. Biraz küçük. Bakımına dikkat edersek, otunu fazla büyütmesek, sulamasını, gübrelemesini doğru yaparsak sıkıntı yok. Ufak fide daha garantili, daha erken adapte olur. Ee, bakalım ablalarımız dikiyor. Bir dikimi görelim. Burada önemli olan fideyi saksıdan çıkartırken köklerine zarar vermemek. Bir de derin dikmemek. Yani
Yapacak bir şey yok.
şu şekilde bir hazne oluşturuyoruz. Toprağı fazla sıkmıyoruz.
Ne ne?
Torfun üst kısmı, torfun üst kısmı fazla derinde olmayacak.
Fidan beşi beğen ha gazal beğen.
Yani torf, torfun üst kısmıyla saksının görünen torfun üst kısmıyla toprak aynı seviyede olacak. Ee, fazla derin olursa, toprak biraz yukarı çıkarsa sıkıntı yapabilir, boğabilir. Mantari hastalıklara sebep olabilir. Şöyle küçük bir haznesi var. Su haznesi. Böyle bir dikim.
Çağır Çağır roji dest navjara dest çağır. Dest şeş roji.
Şimdi size biraz fidelerden bahsedeceğim. E, fidelerimiz doku kültürüyle elde edilmiş fideler. E, şu an görüyorsunuz fideyi.
Sağlıklı bir fide renk olarak kendini belli eder. Yani yapı olarak kendini belli eder. E, yaprakların dizilişi, e, ondan sonra bitkinin dik durması, ondan sonra tam orta merkezde e, rulo şeklindeki e, yaprak. Yani şu oluşumun şu oluşumun fidede olması gerekiyor. Şöyle yan göstereyim size. Bu fidenin sağlıklı olduğunu ve hızla gelişeceğini gösteren emarelerden biri. E, ondan sonra ne yapılabilir? E, köklerine bakılabilir. Misal sağlıklı kök görüyorsunuz, fidemiz çok yeni olmasına rağmen e, çok sağlıklı ve düzenli e, kök atmış. E, bu da fidenin e, sağlıklı olduğunu gösterir. Hiçbir leke yok yapraklarında. E, bu da önemli bir işaret. Yani hastalık olan, mantari hastalık olan e, fideler genellikle e, yaprak kenarları sarı ya da alt yaprakları sarı ya da e, yaprağın üzerinde lekeler şeklinde kendini belli eder. Şu an bu tam sağlıklı bir fide. E, dediğim gibi doku kültürüyle elde edilmiş fideler genellikle e, virüsten, nematottan e, ari, yani temiz, hiçbir problemi olmayan, dikildiği gibi hemen zaten kendini belli eder. E, harekete geçer. Eğer e, dikerken bir yanlışlık yapmadıysanız, derin dikim yapmadıysanız, e, zarar vermediyseniz köklerine, bitki hemen hareket eder, boylanmaya başlar. Size biraz Grand Nain çeşidinden bahsetmek istiyorum. Uzun boylu bir çeşit. Yani yaklaşık yedi sekiz metre boy yapıyor. Kalın gövdeli. Ee, salkım ağırlıkları e, kırk ila yetmiş kilo arasında değişiyor. Ee, verimli bir çeşit. Hmm, Daha önceki deneyimlerimizden e, elde ettiğimiz sonuçlara göre Grand Nain bizim için iyi bir çeşit. Bunu dikmeyi planladık. Bunu dikiyoruz. Grand Nain çeşidinin dikim mesafelerinden biraz bahsedeyim size. Ee, sıra arası iki metre altmış altı santim. Sıra üzeri e, bir metre seksen santim. Bu şekilde yetişiyor. Ee, daha doğrusu e, en verimli dikim şekli böyle. E, yani daha önceki deneyimlerimizden e, yenileme yapıyoruz. Daha önce de Grand Nine'dı. Grand Nain bu şekilde daha verimli oluyor. Yani bir dönümlük alandan en fazla verim böyle alınıyor. Ee, biraz daha geniş olsa aslında daha iyi olur ama e, Bu sefer fidan sayısını azaltmak zorunda kalıyoruz. Ee, ürün kaybı oluyor. Yani en verimli şekli budur arkadaşlar. Dikimi tamamlanmış fidelerimize can suyu vermeye başladık. Ee, holderle köküne dökmek yerine, yani fidan haznesine su dökmek yerine e, şöyle bir çözüm bulduk. Damlama hortumlarımızı yanaştırıyoruz. Ee, böyle işçilerle beraber yapılmış yer var burada. Şu şekilde böyle damlama hortumlarımızı yakınlaştırıyoruz. Yakınlaştırıyoruz. Yaklaşık bir saat ya da iki saat çalıştığında fidanlarımız can suyunu almış oluyor. Şu şekilde elli altmış metre uzunluğundaki bir sıraya beş altı kişiyi yerleştirdik böyle. Sondan gerdiriyorlar hortumu.
Tamam. Dur bak askerlerimize var.
Şu an yapılmamış sırayı görüyorsunuz. Böylelikle işlemimiz tamamlanmış oluyor. Dikimi bitmiş, can suyunu da almış ee, fidemiz. Son durumu budur.